Ee, İzmir'e gideceğiz. Gülçin Hacı Evliyagil Ayçe ve kameraman Mustafa Kemal Kiruk İzmir'de deprem bölgesindelerdi. Oradan döndüler ama konu yine deprem. İzmir'de bina denetimleri hız kazandı. Bize anlatsan Gülçin, rica ederim, nedir durum, nasıl bina denetimleri yapılıyor? Ee, sözü sana bırakalım.
Sena Alkan, amaç tabii depreme dirençli kentler oluşturmak. Aslında son İzmir depremi de İzmir açısından e, acı bir tecrübe olmuştu. Son deprem felaketinin ardındansa tabii ki dirençli kentlerin aslında oluşması olmazsa olmaz oldu. E, bilindiği gibi İzmir'de de Drifaylar mevcut. Bu anlamda başvurular ücretsiz yapılıyor. Yani yapı durum tespiti yapılıyor. Bunun için ruhsatlı bir binaya sahip olmak gerekli. Aynı zamanda apartmanda yaşıyorsanız da yönetim kurulunun kararıyla birlikte oy birliğiyle ücretsiz olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne başvurup yapı durumunuzu tespit ettiriyorsunuz. Aslında bu ne anlama geliyor? Yani binanızın deprem karnesi oluşmuş oluyor. Burada beton çekiç yöntemiyle ve röntgen cihazıyla binanın içerisindeki o demir miktarı standartlara uygun mu değil mi? İşte bu saptanıyor. Bu anlamda da Bayraklı ilçesinde, özellikle depremin vurduğu Bayraklı ilçesinde otuz bir bin üzerinde bina incelendi ve bu inceleme de devam ediyor. Şimdi biz İzmir'in Bornova ilçesindeyiz. Ee, yanımızda İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Eylem Ulutaş Ayatar var. Kendisine hem soracağız hem de bir yandan da bu yapı turu tespiti nasıl yapılıyor onu görmüş olacağız. Şimdi tabii bir tespit yapılıyor ama bu niçin gerekli? Asıl bunu da aslında değil mi açıklamak gerekiyor Eylem Hanım?
Evet, e, tabii şu anda e, Bornova ilçesinin e, yapı stoğu envanter çalışmasını ve deprem riski açısından e, yapıların kendi içlerinde önceliklendirilmesi çalışması değerlendirilip deprem riski açısından değerlendiriyor ve kendi içlerinde önceliklendirme çalışmasını gerçekleştiriyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin e, başlatmış olduğu bir çalışma bu. İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi ile bizimle yapmış olduğu protokol kapsamında çalışmalarımız devam ediyor. E, şu an yapılan işlem e, sahada aslında e, beton çekici ile e, bir dayanıma dair bir bilgi toplamak ve aynı zamanda kolon üç bölgelerinde, tabii vatandaşın izniyle oluyor bunlar, e, etriyelerin aralıklarını e, belirleyebilmek. Tabii çok bilgi topluyoruz biz hem sahadan hem de e, arşiv projesinden. E, neye bakıyoruz? Sahada aynı zamanda bir yapının sistem türüne, E, yumuşak kat, ağır çıkma gibi düzensizlikler var mı? Kısa kolon gibi düzensizlikler var mı? Bunları tespit etmek, yapı nizamı, e, kat yükseklerin birbiriyle olan ilişkisi gibi hani bir takım bilgiler toplanıyor ve aynı zamanda e, proje üzerinden de e, ayrı bir analiz gerçekleştiriliyor ve tüm bu bilgiler ışığında da e, binalar kendi içinde önceliklendiriliyor. Bunun amacı da şu, tabii çok sayıda e, bir yapı stoğuna sahibiz. E, her birine İşte detaylı analiz yapmak şu anda çok e, anlamda da mümkün değil. E, aynı zamanda bir yok. Bunu biraz hani büyük olan o yapı stoğunu Demek yaptığımız çalışma bu.
Benim bildiğim kadarıyla İzmir'in yüzde yetmiş yapı stoku e, aslında aslında bize belki e, bu yapı stoku çok değil mi? Ve özellikle bu bölgede yaşayan depremden sonra da bu
Tabii ki herkes çok tedirgin. otuz Ekim sonrasında büyük bir tedirginlik de vardı. Ama bu son yaşadığımız Maraş depremi de bölgenin dışında tedirgin etti. Bu aslında bu çalışma işi yapılabilir kılmanın öncesi. Yani bunun altlığı. Yani dediğim gibi her yapıya doğrudan detaylı analiz yapmak e, uzun sürecek bir çalışma. Bunu daha da küçültüp hangi yapıların öncelikli olduğunu tespit edebilmek ve o yüzde yetmiş kanaati, sizin ifade ettiğiniz genel olarak hani söylenen kanaatte,
Sizin ifade ettiğiniz genel olarak hani söylenen kanaatte aslında bir somuta dönüşmüş oluyor.
keşke daha önceden yapılabilseydi bunlar, bu binalar yükselmeden önce. E, siz de gittiniz bölgeye, deprem bölgesine, binaları gördünüz. E, karşılaştırma yaptığınız zaman aslında benzer şeylerle karşılaşıyorsunuzdur. Hem deprem bölgesindeki binalar hem de burada yaptığınız yapı durum tespitiyle birlikte hangi örneklerle karşılaşıyorsunuz e, olumsuz olarak?
Aslında şöyle ifade edeyim, yani doksan dokuz bizim için bir milattı. Ee, birçok şey öğrendik, çok acı bir deneyimdi. Bugün yaşadığımız yirmi gün önceki deneyim gibi. Ee, ve şunu öğrenmiştik, yani bizim bir sorunumuz varı öğrenmiştik biz doksan dokuz depreminde. Ee, İskenderun'daydım ben ee, ve şunu gördüm. Ee, gerçekten de e, o dönem e, gö- bizim e, gördüğümüz fotoğrafın aynısını gördük. Yani o dönem uygulamalarda hatalar vardı. Bunun doğrudan bir sistem üzerinde birçok hataları vardı ve bunun yansıması olarak yapılarda, uygulamalarda hataları görüyorduk. Aynı hataların Maraş'ta ya da işte İskenderun'da, Hatay'da olduğunu gördük. Dolayısıyla bizim acil bir şey yapmamız lazım. Yani bu yapı stoğuna dair acil müdahale yapılması gerekiyor. Bu çalışma onun altlığı, envanter çalışması ve bir önceliklendirme çalışması bunun altlığı. Bunun sonrasında işte o hamlenin yapılması lazım. Yani bizim yapılarımızı ya güçlendirmemiz ya da yıkıp yeniden yapmamız gerekiyor. Bu da elbette ki birçok e, şeyle mümkün. Hani meslek disiplininin birlikte ortak çalışmasıyla mümkün. Ancak bir ortak akıl da gerekiyor burada. E, yerel yönetimin tek başına yapabileceği bir şey değil elbette. Merkezi idarenin buna kaynak aktarması gerekiyor ve bir ortak akılla meslek odaları, üniversitelerin birlikte o ortak akıllı oluşturup e, nasıl yapacağı konuşmamız gerekiyor. En öncelikli şey bu aslında. Bu ortak aklı yakalamamız gerekiyor bizim.
Teşekkür ediyorum Eylem Ultaş Ayatar, İnşaat Mühendisleri İzmir Şube Başkanı, ama size de dönmek istiyorum. Yaptığınızı aslında böyle son olarak kısa olarak bana gösterebilir misiniz? Çünkü orada bir sinyal öttü. Tabii vatandaş da ne oldu değil mi? Soru işareti kalmasın, ne
Bu bir röntgen.
Yani kolonlarımızda e, sargı donatıları olur, etriyeler olur. Bu e, deprem bir kesme kuvveti olarak etki eder. Bu kesme kuvvetine e, karşı koymak için sarılan yap, e, malzemelerdir aslında.
Evet.
E, evet.
Şimdi kırmızı sinyal verdi. Bu ne demek oluyor?
Şimdi kırmızı e, burada bir sargı donatısının olduğunu söylüyor.
Hı hı.
E, sonuçta bu metale karşı e, duyarlı bir e, cihaz olduğu için burada bir sargı donatımızın olduğunu söylüyor bize.
Evet. Bir de burada beton çekiç var. Onunla ne yapıyorsunuz?
Ve biz bu aralıklara bakıyoruz.
Evet. Evet. Beton çekiçle ne yapıyorsunuz? Evet.
E, bu beton çekici, namı diğer şimit çekici. E, bununla da e, betonun dayanımı hakkında bize fikir veriyor. Yüzey sertliğini ölçüyoruz megapascal cinsinden. E, her yapı elemanı
Gülçin Hacı Evliyagil Ayçe, sana ve konuklarına çok teşekkürler.